Sevgili arkadaşlar, ben Erdi Özüağ, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Tayvan'dayım, Taipei'deyim ve Computex iki bin on sekizden yeni videolarla ekranlarınıza gelmeye devam ediyorum. Şu an görmekte olduğunuz anakart Asus'un A M D platformu için geliştirmiş olduğu X dört yüz yetmiş I T X modeli. Yani mini I T X bir anakarta bakıyoruz. Evet, bu model fuar kapsamında tanıtılan yepyeni bir model sayılmaz belki ama mini I T X son dönemin en popüler konularından bir tanesi ve bu model A M D tarafındaki alanında en güçlü çözümlerden birisi olduğu için yakından görme şansı yakalamışken detaylarını sizlerle paylaşmak istedim. Zaten önümüzdeki günlerde bir test örneği gelirse detaylı incelemesini yapar, sizlerle paylaşırız. Hatta belki A M D'nin ikinci nesil Ryzen platformu için mini I T X bir sistemde toplayabiliriz. Anakartımızın tam ismi Strix X dört yüz yetmiş i Gaming arkadaşlar ve teknik olarak A M D'nin Socket A M dört formuyla uyumlu tüm işlemcilerine destek veriyor. Yani bu ne anlama geliyor? Birinci nesil ve ikinci nesil Ryzen işlemcileri takabilir. Vega grafik birimine sahip olan, yani entegre Vega grafik işlem birimine sahip olan Ryzen'larla kullanabilir. Aynı zamanda A M D'nin yedinci nesil A serisi ve Athlon X dört işlemcilerini yine bu anakarta takabiliyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde iki adet bellek slotu var ve üç bin altı yüz megahertz'e kadar D D R dört belleklerle kullanabiliyorsunuz. Siyah renkli bir baskılı devre kartı üzerine şekillenmiş durumda. Yüksek kaliteli bileşenlere sahip ve aynı zamanda A M D işlemcilerin ihtiyaç duyabileceği V R M tasarımı da yüksek faz konfigürasyonu çerçevesinde anakart üzerinde soketin sol tarafında kendisine yer bulmuş durumda. Tabii ki bir Asus klasiği olarak AuraSync R G B ışıklandırma sistemi de anakartın ilgili bölümlerinde var ve isterseniz ışıklandırma sistemiyle anakartı daha renkli bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Özellikle anakartın sağ tarafında alt kısmına yerleştirilen ışıklandırma sistemi gerçekten dikkat çekiyor. Ama bu anakart kapsamında benim en çok hoşuma giden detay özel bir yükselteç karta sahip olması. Bu kart çok fonksiyonlu bir kart. Ne işe yarıyor? Birincisi M iki arayüzünü kullanan P C Express tabanlı S S D ona takabiliyorsunuz. Aynı zamanda üzerinde bir ısı dağıtıcı bloğu var. Aynı zamanda bu yükselteç kartın üzerinde anakartın ses kodeki, yani ses yongası bulunuyor. Yani anakartın tüm ses yetenekleri, tüm ses kabiliyetleri de yine bu kart üzerinden dağıtılıyor ki zaten sesle ilgili giriş çıkış portları da yine bu kart üzerine yer alıyor. Yine sesle ilgili kapasitörler de bu anakart, bu kartın üzerine yer alıyor ve alt tarafta da yine baskılı devre kartı için ayrı bir ısı dağıtıcı bloğa sahip. Peki Asus niye böyle bir işe girmiş derseniz eğer, diyorlar ki biz bu kartı yaparak hem M iki ses işlemcisinin hem de S S D'nin anakartın genel elektriksel dağılımından mümkün olan en az şekilde etkilenmesini sağlayarak performanstan ve kaliteden taviz vermemeyi hedefledik diyorlar. Tabii ki bu tasarımın aynı zamanda anakartın görselliğine farklı bir hava kattığını da ifade etmek gerekiyor. Ama işlevsellik tarafında da Asus'un paylaştığı bu tip detaylar varmış. Test etmeden tabii ki öyledir ya da böyledir diye yorum yapamam fakat iyi düşünülmüş, ince düşünülmüş, yenilikçi bir detay olduğunu söyleyebilirim. Sonuçta M iki S S D'lerle ilgili çok fazla çalışma var. Ancak bununla ilgili bir yükselteç kart yaparak üzerine aynı zamanda anakartın tüm ses bölümünü taşımak gerçekten farklı bir anlayışın ürünü olsa gerek diye düşünüyorum. Tabii ki mini I T X bir sistemden bahsediyoruz ama istediğiniz herhangi bir boyuttaki herhangi bir ekran kartında bu anakartın üzerinde pekala kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Anakartın kendi üzerindeki ek bağlantı fonksiyonlarına bakıldığı zaman tabii ki modern bir anakartta olması gereken tüm detaylara yer verildiğini söyleyebilirim. Eğer grafik birimine sahip bir işlemci kullanacak ve o işlemcinin entegre grafik birimiyle ilerleyecekseniz bunu düşünerek anakartın üzerine bir adet H D M I iki sıfır portu koymuşlar ama DisplayPort ya da V G A konnektörü bulunmuyor arkadaşlar. Buna ek olarak çok sayıda U S B portumuz var. Örneğin anakartın arka tarafında dört adet U S B üç nokta bir konnektörünün olduğunu görmekteyiz. Yine bakıldığı zaman Gigabit Ethernet ek olarak Wi-Fi konnektörü de yer alıyor. Dolayısıyla direkt kablosuz bağlantıya geçebiliyorsunuz. Bluetooth dört nokta iki desteği var yine bu özellik çerçevesinde. Dolayısıyla hem Wi-Fi hem de Bluetooth üzerinden farklı cihazlarla kablosuz bağlantı kurabilir. İnternet bağlantısını da yine kablosuz olarak bu anakartı kullanacağınız bilgisayara kazandırabilirsiniz arkadaşlar. Asus'un anakartlarında gördüğümüz yaygın teknolojilerin önemli bir kısmı yine bu anakartta var. Yine modern Asus anakartlarda gördüğümüz U E F I BIOS da bu anakartta var. Dolayısıyla pek çok özelleştirme ve kişiselleştirmeyi bu anakartla yapabiliyor. Yine A M D işlemcilerde çarpan kilidi açık olarak geldiği için arkadaşlar örneğin T P U bölümüne girerek ilgili işlemciler için overclock ayarlamaları yapabilirsiniz. Asus'un yine sahip olduğu DigiPlus güç kontrol sistemini de yönetebilirsiniz arkadaşlar. Turbo Core adı verilen uygulama da yine harici olarak sunuluyor. Dolayısıyla az önce de ifade ettiğim gibi Republic of Gamers serisine üye olan tam boyutlu pek çok anakartın sahip olduğu özellik ve işlevleri bu anakartla gerçekleştirebilir. Örneğin Fan Expert dört e, arayüzü üzerinden bu anakart kullanacağınız sistemdeki fanların gerçek zamanlı takibini ve kontrolünü de sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yüksek performanslı bir Ryzen işlemciyle, örneğin Ryzen iki iki bin yedi yüzde mini I T X bir sistem kurup iyi bir ekran kartıyla harmanladığınız zaman yeri geldiğinde salonda kullanabileceğiniz, yeri geldiği zaman belki odanıza taşıyabileceğiniz minyatür I T X boyutlarda kompakt bir sisteme de sahip olabilirsiniz ve A M D ekosistemine bakıldığı zaman mini I T X form faktöründe şu an alınabilecek en iyi anakartlardan bir tanesini görmekteyiz. Ben Erdi Özüağ, bu videomuzda Asus'un A M D platformu için geliştirmiş olduğu mini I T X anakartı Strix X dört yüz yetmiş i Gaming modeline yakından bakmış olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.